Ablam hoş geldin, otur beş.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte maçtaki en yüksek kupalı kişinin en sevdiği karakteri oynayacağım arkadaşlar. Biraz karışık ama arkadaşlar ben bunu yapacağım, haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi tek hesaplaşmada oynayacağız arkadaşlar. Böyle videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada yeni kanalım ismi arkadaşlar Hükümdar BS, bildiğiniz gibi her gün video saat 5.30'da gelecek. Yeniden haberiniz olsun. Hadi o zaman arkadaşlar tek hesaplaşmada maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçımız geçtik. Ben en düşük kupalı karakterlerimden olan arkadaşlar, yani 3. olan Gigi ile maçımıza geçtik arkadaşlar. Gigi 108 kupa arkadaşlar. Bakın en yüksek kupalı kişinin maçtaki en yüksek kupalı kişinin en sevdiği karakteri oynayacağız arkadaşlar. Değişik bir konsept. Yani bunu arkadaşlar sizden birisi önerdi arkadaşlar. Zaten yorumunu koyarım ben arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi git git bakayım sen. Git git git. Şimdi hem bu arada arkadaşlar maçımızı da kazanmaya çalışacağız. Ya 108 kupa nasıl 6. olabilirim ya? 100 bak bakın. 108 106 kupaymış. Hatta 106 kupa nasıl olabilirim ya? Burada arkadaşlar canlı yayını var her gün. Haberiniz olsun. Aşamalı kastım arkadaşlar canlı yayında pazarki veya cumartesi bugünkü canlı yayında haberiniz olsun. Bu arada kulübe de gelmeyi unutmayın. Bakalım savaş bitmiş mi arkadaşlar? Bakalım bakalım bakalım. Bitmemiş hala. Evet arkadaşlar görmüş. Ben zaten arkadaşlar yüksek kupalı bir maça denk gelmişim şansa valla. Maçtaki en yüksek kişi arkadaşlar. En yüksek kupalı kişi arkadaşlar. Kişi arkadaşlar Love you arkadaşlar. Tam tamına 27.000 kupası varmış arkadaşlar. Siz bence anlamadınız. Bazılarınız şaşıracak. Mesela Mimo bomba var arkadaşlar. Şöyle maçtaki en yüksek kupalı kişinin en yüksek toplam kupası en yüksek arkadaşlar, haberiniz olsun, bunu buradan bilgilendireyim. En sevdiği savaşçı arkadaşlar Frank'miş. Şimdi ben en üste çıkarım ve Frank'i seçelim arkadaşlar. Frank nerede? 1000 kupa arkadaşlar, zaten burada Frank gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Hadi o zaman arkadaşlar Frank'le tek hesaplaşmada maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçımızı geçiyor arkadaşlar. Frank arkadaşlar. Frank adamın en sevdiği favori karakteriymiş arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bu sefer kim olacak? Hemen hızlıca şu yükleri alalım arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Unutmayınız. Unutmayınız. Şimdi gel bakayım bu. Bak bu. Eskiden seni çok seviyordum. En sevdiğim ilk 3 karakterdeydin. Ama ve lakin kardeşim. Bak sen bana ihanet ediyorsun bu. Bu yapma bu. Bu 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 bu. Gel bakayım buraya. Gel bakayım.
Gel bakayım. Of var ya. Az canı kalmıştı. Kaçalım, yapacak bir şey yok arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şimdi gel bakayım buraya. Baba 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 gel gel gel. O Baz mı Bo mu? Hangisini öldürsem? Bence Bo'yu öldür. Ben öldürmeyeceğim. Baz öldürecek Bo'yu. Ya ben mi öldüreyim? Yok. Baz gel bakayım buraya. Baz Baz. Baz gel buraya. Baz Baz. Baz gel buraya. Baz. Baz. Ya ulan. Ulan şansı bul. Hadi Edgar. Edgar baba. Edgar baba. Adamsın baba. Hadi hadi. Edgar baba. Edgar baba. Edgar baba baba. Gel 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 gel. Yiyorsa gelsin, hadi gel hadi. Hadi gel hadi. Gel hadi. Hayır ya. Kartal düşman. Al sana bombe, bay bay kombe. Kaç kaç. Aa çok iyi. Ya ulan ya şansım var ya. Cidden şansım ya. Bu arada arkadaşlar kulüp 1,5 milyon olacak arkadaşlar. Kulüp 1,5 milyon olunca bir sürpriz bir şey olacak arkadaşlar, haberiniz olsun. O yüzden herkes kulübe katılmayı unutmasın arkadaşlar. <coughs> Yüksek kupalı varsa 50K üstü herkes gelsin arkadaşlar. 40K üstü ve 50K üstü herkes gelebilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi evet şöyle çiftlik aslında çok güzel olurdu da. Hayır, kaç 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 kaç, hayır hayır. Ya vuracağız ya vuracağız. Başka hiçbir şey başka. Ya ulan ya. Üçüncü mü olduk bu arada? Üçüncü mü olduk? Dördüncü mü olduk? Üçüncü olduk. Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel arkadaşlar. Mükemmel. Kulübün ismini ben yeniden şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben zaten birisini atıyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi hemen liderlik savaş gününe bakalım arkadaşlar. Bakalım en yüksek kupalı kimmiş? En yüksek kupayı sahip arkadaşlar boymuş arkadaşlar. Tam tamına 63.000 kupa ve en sevdiği savaşçı Dynamike man man diye diyorlar. Dynamike nerede? Burada arkadaşlar. Çok güzel bir Dynamike kostüm vardı arkadaşlar benim de. Hadi o zaman arkadaşlar Dynamike'da savaş topunda mı? Yok. Savaş tek hesaplaşmada maçımıza geçelim. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Bu arada videoda profilime arkadaşlar puan vermeyi unutmayın arkadaşlar. Buraya kadar gelenler profilime puan verebilir arkadaşlar. Hadi o zaman arkadaşlar dediğim gibi maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yine maçımız geçecek. Bu arada videolar her gün gelecek arkadaşlar. Her gün video gelecek ama her gün canlı yayın olmayacak. Çünkü canlı yayını 1,5-2 saat arkadaşlar çok fazla zaman alıyor. Çok zaman alıyor ve benim de derslerime çalışmam lazım oluyor arkadaşlar. En önemli senem olduğu için okulda cidden önemli senem yani. Neredeyse YKS'den bile önemli. Çünkü YKS'ye 100 kere girebiliyorsun veya 20 kere girebiliyorsun ama LGS'ye bir kere gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani o yüzden yapacak bir şey yok. <coughs> Helal. Şimdi Hayır. Ya keşke. Ya ama ben nasıl tahmin edeyim ya arkadaşlar ya. -5 yedik. Bundan sonra savaş topuna gireceğim ya. Bundan sonra savaş topunda gireceğim arkadaşlar ya. Haksızlık oluyor ya. Ben 2 saat onlara bekliyorum sonra. 2,5 saat onu bekleyeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar böyle bir video gelsin mi arkadaşlar? Bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Yarın bunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şu an tam şekilde arkadaşlar. Yarından itibaren bunu alabileceğim. Çünkü 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24, 26, 28 arkadaşlar. Yarın kulüp arkadaşlarımla birlikte arkadaşlar bunun kasmaya başlayacağım arkadaşlar ve tam arkadaşlar. Hatta bunu canlı yayında kasacağım arkadaşlar. Çünkü öyle kişiler gelmesi gerekiyor ki arkadaşlar bunu fullleyebileyim. Bunu fulllemem lazım arkadaşlar benim. Çünkü kredi harcamak istemiyorum. Kredi asla harcamak istemiyorum çünkü ay şöhreti olacağım 1700 kredi sonra falan arkadaşlar. Yani gram harcamak istemiyorum arkadaşlar. Bakalım o sırada savaş günlüğüne gelmiş maçı hala gelmemiş. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. Biraz bekleyeceğiz. Şöyle açalım yine. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gelmiş arkadaşlar. En yüksek kupalı bu arkadaşlar. Kit kardeşimiz 807 kupa. Tam tamına 43.667 kupa arkadaşlar. En sevdiği savaşçı işte Stu. Güzel güzel güzel. Stu'yu severiz. Stu bizim kalbimizde başka bir yerde değil. O Edgar'dı. Zaten canlı yayına gelenler bilir de orada bir şey olmuş. Bir saniye. Ya üf ya. Tam geldi sanmıştım ha. Hadi o zaman arkadaşlar Stu'yla savaş topunda maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçımıza geçtik arkadaşlar. Bakalım Stu Efendi ile neler neler yapabileceğiz. Man, man, Stu, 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 man. Öl bakayım sen, bay bay. Sen bir git. Sen bir git. Ya, hayır, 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 hayır ya, ya. Ya Fang adam değilsin oğlum sen. Fang sen adam madam değilsin kanka. Oha adamsınız. Arkadaşlar adamlar. Adamsınız oğlum, adamsınız, adamsınız. Şöyle gidelim, şöyle gidelim. Oy mükemmel. O kadar zor bir maçtı ki var ya. Arkadaşlar çok zordu. Çok zorlandım arkadaşlar. Çok zorlandım arkadaşlar. Bakın çok ciddi söylüyorum, çok zorlandım. Ya Mortis niye atlıyor Mort? Ya rezil ya. Ya rezil arkadaşlar cidden rezil ya. Ya rezilsin Mortis, rezilsin oğlum sen ya. Oğlum adama niye atlıyorsun? Senin amacın ne? Amacın ne? 63.000 bakın. Bunlar bizi çatır çutur yerdi bu arada. Çatır çutur yerdi hem de. Çatır çutur çatır. Supercell bunu düzeltecekmiş arkadaşlar bu arada. Yeni gelen güncellemede yani 24 Şubat'ta arkadaşlar artık kendimize yani kendi şeyimize göre rakipler gelecekmiş arkadaşlar, mükemmel. Çünkü bir anda 14.000 iki tane, bir anda 84.000, 60.000, 60.000 yani çok saçma. Olan benim takım oluyor ve en sevdiği savaşçı bu hangi karakter bilmiyorum.
Bu hangi karakter tahmin ediyorum. Tahmin ettim. Tahmin. Bakın tahminim arkadaşlar. Tahminim. Kalle. Doğru mu? Doğru uşağım. Aa çok güzel kostüm. Lan mücevherim olsaydı alırdım ya. Ay anasını bizim şansımıza bak ya. Hadi o zaman arkadaşlar savaş topunda Karla maçımıza geçelim bakalım. Kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Çünkü yani bana gelen adamlar 14.000, karşıma 84.000 gelebilir mi? Ya haksızlık var ya. Ciddi haksızlık var. Çok saçma. Bak yine düşük kupalar geldi. Bak bak. Karşı takıma bak, benim takıma bak. Ulan ben ne kadar şanssız bir insanım ya. Ulan ben ne kadar şanssız bir insanım ya. Hayır bu kadar şanssız da görmezsiniz yani arkadaşlar. Ne yapıyorsun? At at at, aynen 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 aynen. Aynen kanka. Aynen bak kafayı yiyeceğim bak. Ya saçma sapan ya. Arkadaşlar. Yine dalga mı geçiyorsunuz? Ya yine dalga geçiyorlar. Cidden bakın. Benimle dalga geçiyorlar arkadaşlar. Benimle var ya. Ağır dal ya. Yürü gidin bir de ay devam diyorlar ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Yani haksızlık var arkadaşlar. 44K, 52K, 30K, 12K, 12K. Vay anasını avradını ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ulan en sevdiği karakter Colt. Of güzel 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 güzel. Colt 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 neredesin? Buradasın. Bu arada arkadaşlar şunu arkadaşlar şunları sezon sonunda mı alayım arkadaşlar yoksa şeyde mi alayım? Yazın. Yayında kasacağım arkadaşlar. Bugünkü yayında bunu kasacağız arkadaşlar. Aşamalı kasacağız. Gizemli 3'e kadar kasacağız arkadaşlar veya gizemli 2'ye. Cidden sadece bunu kasacağız. Ona göre gelen arkadaşlar. Kasmayacaksınız. Yani gelin illa ki gelin ama gelmeyin. Gelin gelin. Size de kasacağız arkadaşlar. Hadi o zaman arkadaşlar maçımıza geçelim. Arkadaşlar burada kanalın ismi nasıl olmuş arkadaşlar? Hükümdar BS yaptım arkadaşlar. Kanalın adını değiştireceğim arkadaşlar. Yani değiştirmek derken Hükümdar Brawl Stars yapacağım. Hükümdar BS değil arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar hala benim kanalım bir de çıkmıyor arkadaşlar. Bakın. Hükümdarla alakalı bir kanal ismi öneriniz varsa arkadaşlar yazın. Hükümdarla alakalı. Hükümdarla alakalı bir kanal ismi varsa arkadaşlar aklınızda lütfen yazın arkadaşlar ya. Böyle imparatorun çıkıyor ya böyle. Ben de onun gibi istiyorum ya. Bir çıkmıyor ya. Hadi ya fazla abone olunca ya da yani bilmiyorum ya. Ama 14 gün sonra falan değiştirebileceğim arkadaşlar. O yüzden 14 gününüz var arkadaşlar. İstediğiniz yazın. Bakarım ben.
Ya kaybetmeyelim ya. Ben Knockout 5v5'i buradan cidden çok seven bir insanım. Sona kalsaydım sakın. Yenerdi ha. Biliyor musunuz? Yenerdi. Adam gibi oynasa yenerdi. Sen adam değilsin oğlum. Sen adam değilsin. Bir de a a a a diye giriyor. A a a. Ne kadar komik ya. Ha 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 ha. Vay anasını. Vurduk mu vuramadık. İnternet bir gider bir geleyi. Ölmedim. Ben ölmem karşı. Bana 2v1 dalmadığın sürece ölmem. Ölmem. Ölmedim de. Güzel. Güzel. Çok iyi. İzleyin. İyi izleyin. Man. Man. Diyala diyala. Çok saçma oynadım. Da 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 da. Hayır kaç lan. Çok iyi bu arada. 3v3 mü yoksa? Durun. Hayır. Hayır. Çok iyi. Oo kaç. Kaç. Ciao. Bye bye. Vurduk. Kartal düşman. Al sana kombe. Al bakayım. Vurduk. Ya bir kez vurduk ya. Vurmasaydık daha iyiydi arkadaş. Bak. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, ya hayır. O kendi bir yere üstüne satsın karşı. Ulti atsana üçüne birden. Üçüne birden ulti. Ya atsana üçüne birden ultiyi. Bir iki illa ki ölürdü ya. Bak bir tanesi illa. Ya kimse mi ben gibi Kenji oynayamaz ya. Ya yazıklar olsun. Rezil işte arkadaşlar. Bana gelene bakın. Bakın bakacağım. Bakın en yüksek kupa bak. Sizlerle birlikte bakacağım ya bu adam. Bakalım bak çok merak ettim en yüksek bak bak. Bir de 984 kupasın sen adam mı adam değilsin ya. Yani bak bak. 6000 kupa, 6000 kupa. Bana gel bak 6000, 6000. Burada en yüksek kupalı bensim arkadaşlar. Benim favori karakterimi oynamayacağız. Yok benim favori karakterimi oynayacağız. Benim favori karakterim Colt. Devam. Devam yapacak bir şey yok. En yüksek kupalı bensem benim istediğimi oynarız. Bu kadar nokta. İşte böyle olacak. Bu arada 1250 abone olacağız arkadaşlar yeni kutuda. Son 19 abone arkadaşlar. Herkes abone olsa çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın cidden arkadaşlar. Şöyle vursak ikisini birden çok iyi, ikisini birden vurduk. Gel bakayım. Kahrol düşman. Çıkarsana kombe. Hay bak. Bak ben seni sevmiyorum bak. Git git gelme. Gelme isteme. Easy man man yala yala man. Dünya en kötü ultisi atmış olabilirim. Hayır kaç kaç. Hayır. Hayır. Hayır gelme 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 üstüme. Gelme gelme üstüme gelme üstüme gelme üstüme gelme ya. Ya üstüme niye gelirsin ya? Hadi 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 çok iyisin Dynamike man man. Ya Dynamike ne yapıyorsun? Oğlum ses. Ya bir de bunları izleyeceğiz değil mi? Ya ben kendimi niye izleyemiyorum?
Hadi. Çok iyi. Hadi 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 hadi. Çok iyisin. Barley çok iyi, bizim takımdaki Barley. Çok iyi sıkıştırdı. Mükemmel, aldık. Aldık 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 aldık. Of of of, aldık aldık. Her türlü aldık. Aldık. Oy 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 oy. Aldık aldık. Bir tane uzaktan iki tane atıcı, sıkıntı sıkıntı. Sıkıntı kardeşim, sıkıntı. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi. Hadi arkadaşlar, bu arada yine de atılıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları arkadaşlar. Yorumları arkadaşlar. Kanal isimleriniz, önerileriniz varsa onları da yazın şimdi. Yani geri geldik. Aa, beni nasıl oynuyor izleyin arkadaşlar. Nasıl oynuyor? Gel bakayım sen. Bak gel gel gel. Man man diyala diyala man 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 diyala diyala. Henk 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 henk. Kardeşim sen ne yapıyorsun şu an? Bak şu an sen ikisin, ben birim bak. Ha aynen. Bye bye. Çok iyi. Oha, Stu tek mi kaldı? Eşref tek. Siz. Oha. Eşref tek. Şöyle kırdık ortadan, güzel. Öldür öldür. Saldır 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 saldır. Vur vur vur. Mükemmel bir şekilde arkadaşlar. Çok zor değildi tabii ki. Çok kolaydı arkadaşlar ya. Çok ez, yani çok ezdi arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde maçımızı kazandık arkadaşlar. Şuradan da sizin için bir tane arkadaşlar Star Drop gizemli açayım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Oo, 500 kredi. Ya 50 mücevher nedir? Sen gizemlisin. Ya sen gizemlisin uşağım ya. Ayıp ya. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda maçtaki en yüksek kupalı kişinin en sevdiği karakteriyle oynadım. Bir daha böyle videolar istemiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.